Hani bir ayet-i kerime vardır ya, kim bir insanı haksız yere öldürecek olursa bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ve bu insan için de Allah cehennemi vaat etmektedir. Bir insanı öldürmek sadece bıçak saplamak değildir. Bir insanı öldürmek sadece kurşun sıkmak değildir. Bir insanın hayalleriyle oynamak da öldürmektir. Bir insanın geleceğiyle oynamak, bir insanın işine engel olmak, bir insanın hayallerini çalmak, yıkmak, bir insanın duygularıyla oynamak, bir insanın merhametinden faydalanmak, bir insanın işine, gelirine engel olup hayatını bir ömür etkilemek, bir insanın yuvasını yıkmak, boş bahanelerle bir yuvayı yıkmak, yuvayı yakıp kadın olsun, erkek olsun bir ömür karşı taraftakini perişan bırakmak. Bunlar gibi onlarca insan öldürme şekli vardır. Ve bunu yapan herkes tövbe etmedikleri takdirde cehennem ateşinde yanacaklardır. Cehennem ateşinde yanmayı hak etmişlerdir.